Sen iyisin değil mi?
Ya ablama üzülüyordum ama manzarayı görünce üzülmüyorum artık, geçti gitti hepsi.
Kim olsa üzülür. Çok kötü bir şey Selin ablanın başına gelenler. Ama merak etme sen. Hepsini sildim internetten. Zaten o yüzden geç kaldım.
Neyi sildin anlamadım.
İşte Selin ablanın görüntülerini. Mert abinin doğum günündeki var ya.
Ne görüntüsü ya?
Aferin Can, aferin. Ya zaten öyle çok da bir şey yok. Sildim hepsini, gitti ayrıca.
Ne vardı o görüntülerde?
Selin abla üzerini değiştiriyordu. Odaya kamera koymuşlar.
Kim yaptı bunu? Gerçi ben de soruyorum salak salak. Ablan yaptı değil mi? O yüzden ablam dolaşıyordu enkaz gibi.
Ali abi sordu hesabını.
Ne oluyor ya? Hepsini bir bir tekrar anlatacaksın.
Nazlı abla özür dilerim.
Ya ama tamam işte ablası yapmış. Ya bırak.
Nazlı bırak çocuğu.
Ya bırak. İkizimin videosunu internete mi koydular? Ablam nerede?
Arkadaşlarıyla buluşmaya gitti.
Arkadaşlarıyla nereye buluşmaya gitti Can?
Bizim sahildeki kafede Nazlı abla.
Eve gidiyorsun. Sen de kendi evine gidiyorsun.
Nazlı.
Ya sen de gelme peşimden.
Kaç kere aradım cevap vermedi. En sonunda da telefonu kapattı.
Kim?
Kim olabilir? Ali.
Ha. Bana da bir ton laf saydı ya. Aman neyse boş ver. Bak burada bir bal kabağı tatlısı yapıyorlar. Onun tadına mutlaka bakman lazım. Çok güzel.
Sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun Tuğçe?
Tatlım bu kadar vicdan yapacaksan hiç bulaşmasaydın. Kimse seni zorlamadı.
Bak ben hayatım boyunca hiç kimseye böyle bir kötülük yapmadım. Senin aklına uymayacaktım.
Oldu olacak bir de şeytana uydum de tam olsun.
Çok ağır oldu bu çok. Bir kızın başka bir kıza yapacağı türden bir şey değildi bu.
Eğer bugün Ali gelip de aferin iyi yapmışsınız deseydi... bu feminist damarın kabarır mıydı çok merak ediyorum. Aa, biliyor musun merak etmiyorum biliyorum. Selin umrunda bile olmayacaktı. Senin aramızdaki fark ne biliyor musun? Ben kafama koyduğum şeyi yapacağım dedim mi yaparım. Şimdi izin verirsen yemeğimi yiyeceğim. Öğünümü daha fazla geciktiremem.
Çok yanlış insana çattın kızım sen. Çok yanlış bir insana çattın.
Ne yapıyorsun be manyak? Bıraksana beni! Bırak diyorum, yardım edin!
Bıraksana kızı ya.
Yardım edin!
Var ya bundan sonra sana ne annen ne baban ne de arkadaşların yardım edebilir.
Selin'e ne yaptıysan ona yaptıklarının on katını sana yaşatmazsam bana da Nazlı demesinler. Sen kim oluyorsun ya? Ya bırak diyorum, bırak. Ya güvenlik nerede ya? Güvenlik falan yok ya. Kes sesini sen de. Bu arada seni mahvedeceğim kızım. Seni geberteceğim ya. Ya bırak! Ya Savaş ya bıraksana beni ya! Ya niye tutuyorsun ya? Ya bırak beni ya, bırak! Ya bırak, öldüreceğim bu kızı ya! Kim umurunda benim kardeşime böyle yapıyor ya? Ya bırak Savaş, bırak! Bırak! Siz neye bakıyorsunuz? Önünüze dönsenize!
Ya sen benim neden telefonlarımı açmıyorsun?
Of!
Ablacığım bak biz kimseye söylemedik. Sen de söyleme, tamam mı? Çok kötü bir olay bu, duymasınlar.
Ya gerekirse duyulacak. Benim ikizime kimse bunu yapamaz. Ben adamı var ya mahvederim, mahvederim.
Nazlı, kötü bir şey yapmadın değil mi?
Evet, çok kötü şeyler yaptım. Tuğçe'nin kafasını var ya aldım böyle salataya gömdüm. Daha neler yapacaktım da Savaş engelledi.
Nazlı ben çok utanıyorum.
Bak bakayım bana. Kaldır başını. Sen niye utanıyorsun? Ha? Sana bunu kim yaptıysa asıl onlar utansın. Anlatsaydın ya bana. Tabii ya. Aptal kafam. Savaşın peşinde koşmaktan hiçbir şeyin farkına bile varamadım.
Anlatamadım işte.
Can silmiş videoyu. Ali sildirmiş.
Hani biz böyle dizi izlerdik. Saf kötü karakterler olurdu. Onlar gerçek olamaz derdik. Onlar gerçekmiş Nazlı. Buradakiler saf kötü.
Selin, dövelim mi hepsini ha? Bak ben çok ciddiyim. Eğer rahatlayacaksan, kendini iyi hissedeceksen bunu izleyeni de yapanı da hepsini döverim ben. Var ya bak hepsinin hakkından gelirim. Çok ciddiyim bak, doğru söylüyorum.
İstemiyorum öyle bir şey.
Bak bu olay ciddi bir olay. Hadi gel annemle konuşalım.
Ya hayır. Anlatmayacaksın. Aramızda kalacak.
Ya sen suçlu değilsin ki, niye anlatmıyoruz?
Nazlı. Yeter. Sabahtan beri kaç kere izledim. Bir kere daha konuşulmasını kaldıramam. Yeter. Aramızda kalacak, tamam.
Birinden destek almamız lazım. Ne bileyim, eğer saklarsan, içine atarsan işte...
Nazlı, merak etme. Sen bana yardım etmek istiyorsun. O zaman sen destek ol bana.
Sen ne istersen onu yapacağım. Yeter ki yüzünün güldüğünü, içinin rahatladığını bileyim.